Bitki yetiştirme ve ata tohum kanalımıza hoş geldiniz. Artık yılın sonuna yaklaştık ve İç Anadolu bölgesinde açık hava sebze yetiştiriciliğinin de sonuna geldik. Hangi ata tohumundan nasıl sebzeler elde ettiğimizi sizlerle paylaşmak istiyoruz. Videoya, kanala abone olarak başlayabilirsiniz. İyi seyirler diliyorum. Ata tohumlarımız soğuk kış aylarında serada çimlenip, bahar aylarında toprakla buluşup, sıcak yaz aylarında çiçeklerini açıp meyveye dönen bitkilerimizden elde ettiğimiz sebzelere şöyle bir bakalım. Sebzeler içerisinde hiç şüphesiz yetiştirmesi en zahmetli olan bana göre biber. Bu kıl biberin gelişimini, ekimini daha önceki videolarımızda sizlerle paylaşmıştık arkadaşlar. Bakınız, bu bir avuç bile olmayan tohumdan elde ettiğimiz yemyeşil, lezzetli, vitamin dolu, vitamin deposu bu biberlerimizi şöyle gelin bir inceleyelim. Arkadaşlar, biberlerimiz öncelikle az önce de söylediğim gibi kış aylarında suyun içinde bekleterek kapalı bir saksının, yani üst tarafı hava almayacak şekilde kapatılmış bir saksının içerisine yerleştirildi. Yaklaşık bir parma-, parmak boyuna kadar, e, büyümesi sağlandı. Sonrasında havalar ısınınca ancak biliyorsunuz yazın ortasına doğru toprağa ekildi. Bitkisi, yani bu meyvenin bitkisi oldukça narin, soğuktan çok etkilenen, güneşten, susuzluktan, e, çok hızlı etkilenen bir bitki olması nedeniyle, e, çok nazlı bir yapısının olduğunu söyleyebilirim. Bakınız, bu sapsarı korunmuş ata tohumlarımızdan elde ettiğimiz bu biberler oldukça verimi yüksek. Yani bir bitkisinden, e, belki bir ya da iki kilo alabileceğiniz kadar, e, meyve veren bir özelliğe sahip diyebilirim arkadaşlar. Biber bitkisinin biliyorsunuz, e, C vitamini, e, desteği olması nedeniyle günde bir ya da iki tane yemek suretiyle bağışıklık sistemini özellikle güçlendirebilirsiniz. E, bunları arkadaşlar biz saklama yöntemi olarak meyvelerimizi bazen kurutuyoruz, bazen de domatesle karıştırıp sos halinde saklayabiliyoruz. Tabi Anadolu'da buna menemenlik, e, deniyor. Siz menemenliğin içerisine doğrayarak da saklayabilirsiniz. Ama kurutmak iyi bir yöntem diyebilirim.
Bir diğer tohumumuz arkadaşlar yine aynı şekilde ata tohumundan yetiştirdiğimiz turp çeşitlerimiz. Tabi yazın sonuna doğru geldiğimiz için şu an elimizde sadece bu gördüğünüz <laughs> biraz da şekli bozuk fındık turplarımız kaldı. Fındık turpları arkadaşlar yetiştirmesi çok kolay olmakla beraber hızlı bir gelişim gösteriyor. Şu gördüğünüz iri kırmızı turplardan daha çabuk meyveye döndüğünü söyleyebilirim. Bunlar da arkadaşlar aynı şekilde, yani faydasını saymakla zaten bitiremeyiz. Ancak e, özellikle şu zamanlarda tedarik etmesi o kadar zor ki e, kendiniz yetiştirerek çok rahatlıkla bu lezzetli turplarımızdan elde edebilirsiniz. Şu an için iri turptan elimde kalmadı. Onları hasat etmiştik. Ama örnek olarak gösterebileceğim bu fındık turpları sizlerle paylaşıyorum. Bir diğer tohumumuz arkadaşlar yine yetiştirmesinden zevk aldığım e, süs bitkisi olarak nitelendiriliyor ancak ben bunu e, turşuluk olarak da yorumluyorum. Bu gördüğünüz süs biberleri. Bazı yerde cin biberi, Arnavut biberi gibi isimler de verilebiliyor ancak e, ben süs bitkisini tercih ediyorum. Gördüğünüz gibi bu bitkilerin güneşe bakan tarafları hafif siyahlaşmak suretiyle kızarmış. Oldukça lezzetli, çok aşırı acı değil. Tadı ve kokusu arkadaşlar turşuya çok güzel bir özellik katıyor. Vitamini bol olduğunu düşünüyorum. Çok aşırı ölçüde olmamak üzere tüketilebilir, tercih edilebilir. Gördüğünüz gibi bizim normal kıl biberden tohumlarını ayırmak neredeyse imkansız. Bu yüzden tasnif ederken mutlaka ayrı ayrı poşetlerde saklamamız gerekiyor. Dikkat ederseniz ben tohumları arkadaşlar kapalı ve üstü klipsli, yani kilitli poşetlerin içerisinde saklıyorum. Çünkü bakteri girmesi, hava girmesi tohumun kalitesini düşürebilecektir. Oldukça verimli. Bu sene beş ya da altı kök kadar elde edebildim arkadaşlar. Zaten bu fazlasıyla size, yani bir aileye yetebileceğini söyleyebilirim. Sıradaki sebzemiz bu gördüğünüz iki cins patlıcanlarımız. Arkadaşlar köy patlıcanı hatırlarsanız önceki videolarımızda anlatmıştım. Patlıcanları iki türde ekeceğimi söylemiştim. Köy patlıcanı tam istediğim kıvamda ve ölçüde oldu. Ancak bu görmüş olduğunuz kemer patlıcan, yani diğeri uzun olan patlıcan istediğim verimde olmadı. Boyları küçük kaldı. Ancak bunun çok aşırı sulamak ya da havaların biraz dengesiz olmasıyla ilişkilendiriyorum. Her ne kadar aşırı su vermesek de suyun başlangıç yerinde yetiştiği için bu patlıcanlarımız biraz daha küçük kalmış diyoruz.
Tohumları arkadaşlar muhakkak cinslerini ayrı ayrı saklayalım. Ben fasulyede her ne kadar onları birleştirmiş olsam da özellikle gücüm yettiği kadar e, tohumları birbirinden ayırarak saklamayı tercih ettim. Çünkü ekerken cinsleri yakın ve aralıklı e, farklı ekmek gerekirse bu tasnifte mutlaka bir fayda olduğunu düşünüyorum. Evet, yine yetiştirmekten zevk aldığım bibergillerden kapyamız. Bu kapya biberi arkadaşlar görüntü itibariyle, tat, koku itibariyle gerçekten mucizevi bir bitki diyebilirim. E, neredeyse üç yıldır bu tohumdan ekim yapıyorum. Gördüğünüz gibi bu da bayağı bir azalmış durumda. Her sene şöyle avuç içinin ortasını geçmeyecek kadar, yani toru topu belki otuz beş kırk kök gelecek şekilde ekim yapıyorum. O kadar verimli ki neredeyse ektiğim tohumlarda hiç zayiat almadım diyebilirim. Bunlar arkadaşlar yazın sonuna doğru olgunlaştığı için e, domatesle mix ederek e, yani kışlık ya da e, salçalık içerisinde kullanabilirsiniz. Gelelim yine en sevdiğim sebze türlerinden biri olan fasulye cinslerimiz. Burada arkadaşlar hatırlarsanız ben fasulyeleri iki şekilde ekim yapmıştım. Yani oturak ve sırık olarak. Ama bunların da kendi içerisinde biliyorsunuz türleri var. Şöyle gösterebildiğim kadarıyla tohumlarımızla bu türleri sizlerle e, tanıştırmak istiyorum. Arkadaşlar bu gördüğünüz e, Ayşe Kadın olarak geçiyor. Hani ben isminden çok anlaşılacağını düşünmediğim için özelliklerini anlatmak istiyorum. Tohumları e, ince ve uzun, e, meyvesi ise şu elimde tuttuğum sebzesi ise e, etli, uzun ve kılçıksız. Yani tam aslında e, lezzeti istediğimiz şekilde diyebiliriz. Yetiştirmesi de sırık olduğu için oldukça verimli ve kolay. Yine ona yakın sırık cinslerinden arkadaşlar ve ata tohumu olarak e, memleketimden, köyümden bulduğum, bakın şu şu anda paketini açtığım e, bu tohumlar tamamen ata tohumu, nesillerdir köylerde yetiştirilen tohum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada da birkaç çeşit var. E, işte sarı olanlar biraz daha benekli ama siyah tohumlar, bu ata tohumları, şu an elimde tuttuğum bu sarı cins Ayşe Kadın, yani uzun sırık cinsi fasulyenin tohumu. Görüntüsü sizi aldatmasın arkadaşlar. Sanki gölgede kalmış da e, ya da güneş görmemiş de biraz rengi solmuş gibi anlayabilirsiniz. Bilakis bunlar e, güneş gördüğü halde böyle bembeyaz oluyor. Tadı, kokusu, lezzeti oldukça güzel bir ata tohum fasulye olarak söyleyebilirim.
Bu arada yetiştirdiğimiz fasulyelerden de şöyle göze gelir, dişe gelir olanları sizlere göstermek istiyorum. Tabii fasulye hasadı arkadaşlar bazen üç günde, bazen dört günde yapılıyor ama siz haftada biri tercih ederseniz hem toplamakta çok zahmet çekmezsiniz hem de e, gördüğünüz gibi ürünler bu şekilde büyümüş, tabiri caizse etlenmiş olur. Geçelim. Bu gördüğünüz arkadaşlar oturak cinsi, e, birkaç cins orada görüyorsunuz. E, ben şu pembe tohumlardan ve siyah tohumlardan elde ettiğim oval şeklinde, yani buna işte diyorum ya yerel isimler verilebiliyor, işte oturak, e, cino gibi. Ama iki çeşit ben tercih ettim arkadaşlar. Pembe olanlar, şu pembe tohum olarak gösterdiklerim uzun cins. Yani oldukça biraz daha ince ve uzun, uzun cins şu gösterdiklerim. Diğerleri ise, diğerleri ise arkadaşlar oval şeklinde, daha bodur, yani boyunu çok büyütmüyor. Yani bu elimde tuttuğum meyve ne kadarsa boyu, e, bitkinin kendisi de aşağı yukarı bu, şaka, bu kadar oluyor. Dolayısıyla bunu yetiştirmesi biraz daha kolay. Yazın sonuna çok dayanmıyor arkadaşlar. Hani ekonomik olarak baktığınızda çok aşırı bir verim olduğunu söyleyemem. Ama toplaması, yetiştirmesi kolay olduğu için de bir çeşit olarak bunları da yetiştirebilirsiniz. Şu an ben size iki sırık cinsi, bir de oturak cinsini göstermiş oldum. Böylelikle tohumlarımızdan elde ettiğimiz fasulyelerimizi görüyorsunuz. Fasulyeler arkadaşlar ekim yaparken benim yaptığım gibi karışık ekebileceğiniz gibi sıra sıra aynı cinsleri de ekerek, hani yemeklerini farklı yapıyorsanız, işte kimini salçalı yemek, kimisini işte zeytinyağlı, kimisini işte kışlık şeklinde yapıyorsanız, yani birbirinden ayrı ayrı yemekler yapıyorsanız ayrı ayrı ekim yapmakta mutlaka fayda var. Bir diğer cins arkadaşlar, bunu e, pazardan çok nadir olarak bulmuştum. E, yine ata tohumu olduğunu söyledi satıcısı sağ olsun. E, küçük cins, kılçıksız, e, aynı zamanda sırık özelliği gösteren bu benekli fasulye. E, çok dayanıklı, biraz daha kabuğu sert. Yani diğerlerine göre e, dolapta bekleme süresi, eğer siz buzluğa atıyorsanız e, tabii bu süre biraz daha farklı olacaktır. Dayanıklılık e, özelliği daha iyi olan bir cinsten bahsediyoruz. Bu benekli cinsten. Bu da arkadaşlar sırık şeklinde büyüyor. Bakın ben şöyle bir tane tam olgunlaşmıştan çıkarmak istiyorum. Bu biraz daha beklemiş olsaydı üzerindeki o siyah beyaz benekler oluşmuş olacaktı.
Tabii bunları ekerken arkadaşlar arada bazen kuru fasulye de <laughs> ekmişiz. Bu tabii bizim biriktirdiğimiz tohumların içerisinden tek tük çıktı. Şundan dolayı bunu söylüyorum. Eğer siz marketten aldığınız kuru fasulyeleri ekmek isterseniz bol kılçıklı, tadı tuzu olmayan bir yeşil fasulye elde edersiniz. Ne fasulyenin kendisinden bir fayda gelir ne de tadından bir şey anlarsınız. O yüzden sakın ha kuru fasulye ekimi yapmayın arkadaşlar. Evet, çeşitlerimizi gösterirken bir yandan da şu uzun cinsleri de sizinle paylaşmak istiyorum. Bakın zaten şeklinden de anlaşılacak ince uzun tohumu olan sebzeler kendisi de zaten ince ve uzun oluyor. Dolayısıyla bunları arkadaşlar ekonomik değeri çok yüksek. E, hacim olarak da yemek e, tadı olarak da hani lezzet olarak da fevkalade güzel bir özelliği olduğunu söyleyebilirim. Ama şunu söyleyeyim, e, fasulye inceldikçe yetiştirmesi de bir, bir o kadar zor oluyor. Toplaması da aynı şekilde. Geçelim arkadaşlar. Yine ata tohumundan elde ettiğimiz acurlarımızı sizlerle paylaşmak istiyorum. Ben acurları çok büyütmüyorum. üç günlükken, dört günlükken toplamayı tercih ediyorum. Tabii bunları daha çok turşuluk olarak kullanıyoruz. Ancak şunu söyleyeyim ki bu acurlarımız yani vitamin açısından e, insan midesini rahatlatmak, işte sindirim sistemine biraz daha katkı sağlamak bakımından acur hakikaten e, çok bilinmeyen, işte namı da çok e, yayılmamış bir sebze diyebilirim. Bunun yerine insanlar şu gösterdiğim salatalığı tercih ediyorlar. Ancak acuru hiçbir zaman arkadaşlar yabana atmayın. Muhakkak bahçenizde yetiştirmeyi unutmayın derim. Tabii elimdeki son salatalık e, tohumlarını da ekmiştim. Şu an elimde hiç tohum kalmadığı için onu sizinle paylaşamıyorum. Ancak gördüğünüz gibi ben kısa boylu, e, biraz daha Çengelköy dediğimiz, e, verimi yüksek ama hacmi küçük olan salatalıkları tercih ediyorum. Bunları da turşuluk olarak kullanıyoruz. Bunları karışık göstermemin sebebi aynı familyadan olmalarıyla ilgili arkadaşlar. Geçelim yine göz bebeğimiz bamya. Bamya ile biliyorsunuz iki cins ekim yapmıştık. Bakın kınalı bamya dediğimiz sürekli her videoda vurguladığım e, toplaması zevkli, uzun ömürlü, hemen sertleşmeyen, e, toplaması da dediğim gibi hani dikenleri az olduğu için daha kolay olan cinsi kınalı bamya. Bunların tohumundan da arkadaşlar bir miktar ayırmıştım. E, çok yıllık olarak elimde bulunuyor. Bu yıldan sonra yine tohum üretime başlayacağız. Bu gösterdiklerim de sultan bamyası. Yani sultan cinsi deniyor. Biraz daha iri. E, lezzeti tadı kınalıya göre bence biraz daha düşük. Ama ekonomik değeri yüksek olduğu için, yani verim ve rekoltesi yüksek olduğu için tercih edilir. Bakın ben bir tane tohumluk ayırmıştım. Bamya tohumunu hiç görmeyenler için bu şekilde bir paylaşım yapmış olalım.
Tabii bu arada unuttuğumuz tohumlar aşağıda kalmış arkadaşlar. Bamya o kadar vefasız ki bir iki gün göz ardı etseniz hemen sertleşiyor ve hakikaten yemeğin içine konulmayacak özellikle devasa bir yapıya dönüşüyor arkadaşlar. Şöyle bir tadına bakmak istedim. Tohumları oldukça ekşi. Zaten tadı ve kokusu bamyanın biliyorsunuz kendine özel, hiçbir şeye benzemiyor. İçerisinde bir salgı var. O salgı arkadaşlar sağlık açısından o kadar önemli ki şu eklem yerlerimizde oluşan romatizmalara, kireçlenmelere çok faydalı olduğunu söylüyor doktorlar. Eğer imkanınız varsa bamya çorbası için, yoksa kuzu yiyin gibi bir yaklaşım sergiliyorlar. Dolayısıyla bamyayı bu niyetle tüketebilirsiniz. Evet, en önemli faslımız domates faslı. E, biliyorsunuz arkadaşlar domatesi başından beri, tohumundan beri e, ekimini, bakımını, budamasını, toplamasını, hasadını, her şeyini sizinle paylaştım. Ama ben her zaman söylediğim gibi ata tohum e, yeri bir başka. Her ne kadar siz hibritle çok verim almış olsanız da sürdürülebilirlik bakımından ata tohumundan vazgeçmeyin derim arkadaşlar. Muhakkak bir yerde biriktirdiğiniz bir ata tohum bankanız olsun derim. Bakın bunlar Ayaş cinsi domateslerimiz. Ben şöyle biraz daha şekilli olanları ön plana çıkarmak istiyorum. Bunlar arkadaşlar bol sulu, ince kabuklu, kokusu olan yani esanslı çok güzel cins bir domates. Zaten daha önce de dediğim gibi İç Anadolu bölgesinde özellikle Ankara'da bu köy cinsi dedikleri Ayaş domatesi çok tercih ediliyor. E bunları şu gördüğünüz arkadaşlar meyvelerin hepsi bir fideden elde edildi. Dolayısıyla verimi o kadar yüksek ki iyi bakıldığında çok fide ekmenize bile gerek kalmıyor. Belki on beş yirmi kökle çok rahatlıkla yani yüz kilodan yüz elli kilodan fazla domates elde edebilirsiniz. Tabi bu domatesi kışlık olarak yani menemenlik domates olarak da kullanıyoruz. Sadece küçük bir fark olarak şunu söyleyebilirim. Aşırı sulu olduğu için menemende biraz daha hani suyunu süzmekte fayda var diyebilirim. Ancak bunu kahvaltılık olarak, yemeklik olarak, salatalarda vesaire kullanırsanız tadına hayran kalacaksınız. Evet. Bir sonraki cinsimiz arkadaşlar şu gösterdiğim e, pembe cins, e, top pembe cins domateslerimiz. Bunları özellikle yetiştiriyorum çünkü arkadaşlar bu, bunun da yetişmesi e, ve bakımı çok kolay. Ancak ömür bakımından Ayaş'tan daha çabuk bozulma özelliği gösteriyor. Yani çok uzun ömürlü olduğunu söyleyemem. Tadı da arkadaşlar şu gösterdiğim Ayaş domatese göre bir nebze daha düşük diyebilirim. Şöyle farklarını göstermek gerekirse başlıklarını kopararak göstereyim.
E, farkı gördüğünüz gibi daha tombul, e, diğer Ayaş ise daha içine baskın. E, köy domatesi olarak da niteleyebilirsiniz. Şekli de arkadaşlar kıpkırmızı değil, biraz daha pembeye çalan bir özelliği var. E, tercih edilebilir mi? Evet, salçalarda vesaire kullanılabilir ama gündelik yemek için çok tavsiye etmiyorum. Onun yerine Ayaş yetiştirmenizde fayda var. Evet, Bursa cinsi, kimisi buna Çanakkale cinsi de diyor. Yani uzun domateslerimiz ya da yumurta domatesi olarak da nitelendiriliyor. Bunlar arkadaşlar çok fazla ekim yapmıyorum. Sadece menemenliklerde Ayaş cinsinin içine karıştırarak biraz daha etli özelliği göstersin diye, yani suyu az olduğu için bu domatesleri tercih ediyorum. Tabii bunları biraz yeşilden koparmamın sebebi e, taşımada e, kendini bırakmasın, e, çabuk bozulmasın diye e, hafif yeşilken bunları koparmaya gayret ediyorum. Zaten bunları bir hafta e, güneşli bir yerde, yani aydınlık bir yerde bekletmeniz onların kıpkırmızı olmasını sağlayacak. Şöyle tohumlarını da göstereyim. Minik tohumlu bir domates cinsi. Ayaş'ın tohumları arkadaşlar yassı ve bas, baskın, biraz daha büyük. Ancak bu gösterdiğim yumurta cinsi çok küçük tohumlara sahip. Oldukça verimli, çok dayanıklı, aşırı su istemiyor. Yani yetiştirmesi kolay. Ancak dediğim gibi pek tadı tuzu olduğunu söyleyemem. Bunun da kendine göre kullanım alanları vardır. Özellikle Afrika ülkelerine gittiğimizde bu domatesin oralarda çok yetiştirildiğini gördüm. Yani hem kabuğunun kalın olup e, raf ömrünün uzun olması hem de kolay yetiştiricilik bakımından Afrikalılar bu domatesi tercih ediyorlar. Evet, şimdi çeri pimpon cinsi domateslerimizi göstermek istiyorum. Zaten dört çeşit ekim yapmıştım bu sene. Bunların içerisinde de en sevdiğim cinslerden birisi arkadaşlar şu gördüğünüz çeri cinsi. Ben bunları yetiştirmeyi çok seviyorum. Ee, çok zahmetli, boyu uzayıp gidiyor ama verim, yani gördüğünüz gibi hacim olarak çok küçük. Ama tadını aldığınız zaman arkadaşlar domatesler içerisinde en lezzetlisi bu kahvaltılık pimpon domatesler. Bir ismi de çeri deniyor ama yani bunlara top domates de diyebilirsiniz. E, salkım domates de denilebiliyor. Bunları arkadaşlar yetiştirmenizi evde de olsa tavsiye ederim. Ama salkım özelliği gösterenleri tercih etmenizde fayda var ki verimi daha yüksek olduğu için. Arkadaşlar kavunlarımızı size göstermek istiyorum. Bu kavunları Batman'dan bir arkadaşım getirmişti bu tohumları. E, bu kırk ağaç. E, verimi bu sene arkadaşlar istediğim ölçüde olmadı. Susuz yetiştirmeye çalıştım bunları. Su vermeyince ebatları biraz küçük oldu. Tabii toprağımız da biraz sıkı olduğu için nispeten e, boyları küçük kaldı. Ancak şu arkada gördüğünüz oval cinsli olan, yani ananas cinsi olan bu e, kavun cinsimiz İki cinsli arkadaşlar, diğer cinsten şu an için elde edemedim. Ama bu gördüğünüz Batman'dan gelen e, tohumdan elde edildi. Tadı ekşi. Yani kavun nasıl ekşi olur? Aslında tatlı ekşi diyebilirim. Kokulu, e, kabuğu çok ince ama tadı ekşi. Eğer internetten araştırırsanız Batman ekşi kavunu diye göreceksiniz. Çok meşhur o bölgede. E, bizim bölgelerimizde çok verimli olmuyor ama ben deneysel olarak bir tane yetiştirmiştim. E, şu gördüğünüz tohumlar tatlı cinsi ama bu gördüğünüz meyve ekşi Batman kavunu diyebilirim arkadaşlar. Zaten aracınızın içine koyduğunuz zaman aracınızın içinde doğal bir parfüm, esans kokusu gibi yayılıyor. Böyle bir etki oluşturuyor. Mısır tohumlarımızın hepsini toprakla buluşturmuştuk. Mısırlar arkadaşlar, ben daha çok patlatma mısırlarını tercih ediyorum. Yani haşlamalık mısırlardan ziyade uçları sivri. Bunlara cin mısırı da deniyor biliyorsunuz. Patlatmalık mısır. Fevkalade patlıyor. Çok memnun kaldığım için her yıl bunlardan muhakkak otuz kırk kök ekiyorum. Zaten bir kökte de beş altı tane silaj alabiliyorsunuz. Şu gördüğünüz arkadaşlar bir tane numune olarak size getirdim. Bunları arkadaşlar tencerenin içerisinde az yağ ile e, patlattığınız zaman bir tane bile patlamayan kalmıyor. Dolayısıyla biz bunları yetiştirerek e, doğal ve ata tohumunu koruma yönünde bir adım atmış oluyoruz. Şimdi tabii biraz erken bunu koparmış olduk. Normalde şu gördüğünüz kapsülleri, dışarıdaki yani kapları sapsarı olması gerekiyor. Evet, ay çekirdeklerimize bakalım. Ben bir tane numunelik e, kesmiş oldum. Gördüğünüz gibi bunu e, patates çuvalının içerisinden çıkardım. Çünkü sağ olsun kuşlar, serçeler özellikle bunu bırakmıyorlar. Tabii ekran yakın olduğu için göremiyorsunuz ama oldukça büyük. Yani elli santim çapında diyebilirim. Daha önce söylemiştim, yani bir bisiklet tekeri büyüklüğünde. Şöyle meyvelerine de baktığınız zaman arkadaşlar, e, bunlar yine ata tohumundan yetiştirildi. E, oldukça büyük sebzeleri, yani taneleri olduğunu görebilirsiniz. Tabii bunlar yaş, hemen kopardığımız için biraz daha bu kafanın içerisinde beklemesi lazım ay çekirdeklerinin. Aksi takdirde arkadaşlar içindeki e, olgunlaşma kendini tamamlamamış olacak. Şöyle ben iç tarafındaki meyvesi, meyve tarafını, özünü göstermek istiyorum. Oldukça iri. Tabii bu biraz daha kabuğu sert, e, esmer cinsi olan ay çekirdek. E, tabii lezzetine, tadına göre tercih edilebilir. Herkes kendi zevkine göre yetiştirebilir. Ama benim elimdeki bu gördüğünüz ata tohumlarından böyle bir ay çekirdeği elde etmiş olduk.
Bunların asıl ektiğim tohumlarını size göstermek istiyorum. Çok az bir miktar elimde kalmıştı. Yani çünkü, çünkü çok fazla ekim yapmıyorum. Bahçede en fazla yirmi kök. Yani her sıraya beşer tane ekmek suretiyle dört sıra ekim yapmıştık. Bunlar da hem arıları çekmesi için hem de görüntü itibariyle böyle büyük büyük çiçekleri olduğu için güzel bir görüntüsü vardı. Beyaz cinsini de göstereyim size arkadaşlar. Bu beyaz cinsi henüz olgunlaşmadığı için koparamadım. Zaten iki cins ekim yapmıştım. Bu beyaz cinsi ince kabuklu, yetiştirmesi biraz daha kolay ama meyvesi gördüğünüz gibi öbüründen biraz daha küçük. Ama dediğim gibi damak tadına göre değişebilir. Bunlar biliyorsunuz kavrularak tüketildiğinden daha az kavrularak elde edilebilir kuru yemiş olarak. Ama siyah kabuklu arkadaşlar gördüğünüz gibi tüketmesi oldukça zor. Ve bunları siz biraz daha yüksek ateşte ve uzun süre kavurmanız gerekiyor eğer evde kuru yemiş olarak kullanacaksanız. Ay çekirdekleri arkadaşlar bu gördüğünüz kafalardan çıkararak çırpmak yöntemiyle ayrılır. Daha sonra güneşe serilir. Bir miktar güneşte ve rüzgarda kurutulduktan sonra bu içerisindeki boş olanlar, yani bizim fos diye tabir ettiğimiz çekirdeklerden ayrılarak saklanabilir. Ay çekirdekleri de arkadaşlar çok dayanıklı bir özellik gösterir. Uzun yıllar ata tohumu olarak saklayabilirsiniz. Evet, buraya kadar anlattıklarımız arkadaşlar tohumlardan hangi sebzeleri elde ettiğimizi sizinle paylaşmak içindi. Umarım faydalı olmuştur. Her zaman şunu söylüyorum, ata tohumundan vazgeçmeyelim. Az da olsa bunları yetiştirmeye, çoğaltmaya ve yaymaya gayret edelim. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalımızı takip etmeyi, abone olmayı, videolarımızı paylaşarak yorum yapmayı unutmayın. Herkese bol hasatlar diliyorum.